Voleybol nasıl oynanır? Voleybol sahasının ölçüleri eni dokuz metre, boyu ise on sekiz metreden oluşan bir dikdörtgen şeklindedir. Sahanın tam ortasında file bulunur. Filenin yüksekliği erkekler için ve kadınlar için iki cinsin fiziksel özelliklerine göre değişkenlik gösterir. Kadınlar için iki yüz yirmi dört santim yüksekliğine sahipken erkeklerde bu iki yüz kırk üç santimdir. Voleybolda amaç topu filenin üzerinden rakip sahaya geçirmektir. Filenin her iki tarafında takımların savunma sahalarını ortadan ikiye bölen bir çizgi yer alır. Oyuncular bu çizgilere önde üç, arkada üç olmak üzere dizilirler. Kulağa basit gibi görünse de bir takım sporu olan voleybolun oldukça karmaşık kurallara sahip ve fiziksel olarak dayanıklılık ve koordinasyon gerektiren bir spor dalıdır. Voleybolda takımlar kaç kişiden oluşur? Voleybolda her takım altı as ve altı tane de yedek olmak üzere toplam on iki oyuncudan oluşur. Her takım sahaya belli noktalarda durmak suretiyle dizilmek zorundadır ve her puandan sonra oyuncuların kendi sahalarında saat yönünde değişmeleri gerekir. Bu kurallara istisna olan sadece libero pozisyonunda kullanılan oyuncudur. Bu oyuncu takımın savunduğu sahayı ortadan ikiye bölen çizginin gerisinde orta konumda yer alır ve oyunda kaldığı süre boyunca pozisyonunu korur. Başlıca voleybol kuralları. altı oyuncudan oluşan takımların topu rakip sahaya geçirmesi için üç kez topa dokunma hakkı vardır. Bu vuruşlar genellikle elle yapılsa da pozisyon gereği ayakla yapılan vuruşlar da voleybolda kabul görür. Oyuncular oyun başlamadan önce kendi sahalarında belirli bir düzende dizilmek zorundadır. üç oyuncu takımın savunduğu sahayı ikiye ayıran çizginin önünde, diğer üç oyuncu ise bu çizginin gerisinde kalır. Çizginin gerisinde kalan oyuncular servis kullanırken çizgiyi geçmemeye dikkat etmelidir. Her puan sonrası oyuncular saat için, saha içinde saat yönünde dönerek pozisyon değiştirir. Bu kurallara sadece libero tabi değildir. Voleybol beş set üzerinden oynanır. Her seti yirmi beş puana ilk önce ulaşan takım kazanır. Fakat skor yirmi dört yirmi dört olursa takımlardan biri diğerine iki farklı üstünlük sağlayana kadar set devam eder. Başlıca vuruş şekilleri. Oldukça hareketli ve seyir zevki yüksek bir spor dalı olan voleybolda belli vuruş teknikleri bulunmaktadır. Şimdi bunları sıralayalım. Manşet. Manşet vurmak için sağ elinizi sol parmağınızın avucunun içine alıp sol baş parmağınız ve sağ baş parmağınız üste gelecek şekilde kavuşturmanız gerekir. Bu vuruş daha çok rakip takım tarafından kullanılan servis ve smaçları savunmak için kullanılır. Manşet vuruşunu doğru bir şekilde uygulamak için çok pratik yapmak gerekir. Çünkü bu vuruş esnasında topu istediğiniz şekilde yönlendirmek için kol bileklerinizi kullanmanız gerekmektedir. Servis. Voleybolda topu oyuna sokmak için kullanılan vuruşa servis denir. Maç başında yapılan yazı tura atışından sonra topu seçen takım bu atışı kullanmak zorundadır. İki çeşit servis çeşidi vardır. Bunlardan ilki normal servis olarak bilinir ve topu avuç içinde kavramadan havaya atıp ellerin yardımıyla filenin üzerinden rakip sahaya geçirmeyi sağlar. Bir de smaç servisi vardır.
Bu servis türünde oyuncu topu öne doğru havaya atıp zıplayarak rakip sahaya geçirmeye çalışır. Normal servise göre daha zor olan smaç. Rakip servis kullandıktan sonra topu karşılayan takım puan alabilmek için mümkün olan efektif şekilde voleybol topunu rakip sahaya geçirmek zorundadır. Bunun için kullanılan en etkili vuruş şekli smaçtır. Smaç vurmak için oyuncunun öncelikle sıçrayarak file yüksekliğinin üstüne çıkması gerekir. Ardından da topla havayı buluşup onu kavramadan avuç içiyle sert bir vuruşla rakip alana geçirir. Buna smaç denir. Smaç vuran oyuncular genellikle sahanın ön çizgisinde yer alır ve takımın hücum yükünü çeken smaçör olarak adlandırılır. Blok. Smaç vuruşunu karşılamak için uygulanan yöntem verilen addır. Blok pozisyona göre bir, iki veya üç kişiden oluşabilir. Smaç vuruşunu filenin üstünde rakip sahaya müdahale etmeden en etkin şekilde karşılama yöntemidir. A B D'nin Massachusetts eyaletinde Genç Erkekler Hristiyan Birliği yani Y M C A adındaki spor kulübünde çalışan beden eğitimi öğretmeni William Morgan tarafından tasarlandı. dokuz Şubat bin sekiz yüz doksan beşte bir kapalı alan sporu olarak bin sekiz yüz doksan beşte oynanmaya başlandı. Morgan bu oyunu Mintonette olarak adlandırdı. Daha sonra topa yere değmeden vurma ilkesinden voley yola çıkararak voleybol adı önerildi ve oyunu bu adla tanındı. İlk kez Morgan tarafından kaleme alınan voleybol kuralları Y M C A ile Üniversiteler Ulusal Spor Birliği'nin ortak çalışması sonucunda bin dokuz yüz on altıda yeniden düzenlendi. A B D'de kısa sürede tutulan voleybol Birinci Dünya Savaşı sırasında A B D askerleri aracılığıyla Avrupa'ya geçti. Sporun çeşitli ülkelerde uzun bir dönem bağımsız bir çizgide gelişmesinden sonra bin dokuz yüz kırk yedide Paris'te Uluslararası Voleybol Federasyonu kuruldu. İlk Dünya Şampiyonası bin dokuz yüz kırk dokuz yılında erkekler, bin dokuz yüz elli iki yılında kadınlar tarafından oynandı. Günümüzde merkezi İsviçre'nin Ro-, Lozan kentinde bulunan Uluslararası Futbol Federasyonu'na yüz kırktan fazla ülke üyedir.